Yabamı elimden aldınız. Ben bu intikam ateşiyle yanarken siz mutlu olamayacaksınız.
İşte şu hale gelmekten korkuyordum.
Kim kimi yaşatmayacak göreceğiz. Benim torunum Şahin. Sadakat yıllardır benden gizlemiş.
Cihan bana söz verdi. Deniz'i kimse elimizden almayacak.
Ailemden herhangi birine yaklaşırsa yas tutacak kimseyi bulamazsın.
Kendi elimle bir şeytan yarattım. O bebek doğduktan sonra Mine'yi kovun.
Her ne olursa olsun sizi hiçbir şekilde zor durumda bırakmayacağım. Yeter ki elimi bırakma Alya.
Yeni sezonda Cihan, Alya ve Deniz'i konağa geri getirecek ve Mina'nın, Bora'nın aslında Ecmel'in oğlu olduğunu açıklamakla tehdit etmesine rağmen, Cihan bu tehditleri umursamayacak. Sadakat, Alya'nın dönüşüne çok üzülecek ve Cihan'ı onu tekrar göndermeye ikna etmeye çalışacak. Ama Cihan onu dinlemeyecek. Aynı zamanda Cihan, Mina'dan sakin olmasını ve bu sırrı Ecmel'e anlatmamasını isteyecek. Ama Ecmel durmayacak. Adamlarına Mina'yı izlemelerini ve son zamanlarda Cihan ve Sadakat'e neden bu kadar yaklaştığını araştırmalarını emredecek. Ve sonunda bomba patlayacak. Ecmel, Mina'nın Cihan'dan hamile olduğunu öğrenecek ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.